Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. yirmi Mayıs iki bin yirmi dört günlerden pazartesi günü, saatlerimiz on dokuz sıfır sıfır. Bir günü daha bitirdik, bir haftayı açtık ve bitirdik. Nasıl bitirdik peki? Kapalı çarşı olsun, Kuyumcu Kent olsun, genel itibariyle özellikle altın satışı yapıp yakın zamanda araç alacak ve konut alacak gibi değerlendirme yapacak insanlarla olduğunu gördük. Genel itibariyle bozuş yapanlar, yani bozma işlemi yapanlar bu tarz değerlendirmelerini gerçekleştirdiğini görmekteydim. Aynı zamanda alım yönünde daha çok gümüş talebi olduğunu gördüm. Gümüş talebi sertifikalı bir kiloluk gümüşler tercih ediliyordu. Granür gümüş alanların özellikle sıkıntı çekebileceğini ilerleyen zamanlarda iletiyorum. Çünkü o boncuk boncuk granür gümüşlerin kontrolü çok zor. Fakat bir kiloluk sertifikalı ürün olan külçe e, gümüşler tercih edilebilir. İşçiliksiz tabii ki olmak şartıyla. Yani ekranlarda fiyat yazılı olan Harem Altın, Nadir Metal, işte Sağlamoğlu gibi firmaların ekranlarında yazılı olan alış satış fiyatı üzerinden işlem görebilirler. bir kiloluk sertifikalı ürünler için alış satış gerçekleştirilebilir. Gümüş için özellikle E, tabii ki güneş enerjisi, yani yenilenebilir enerji tarafında, elektrikli araçlarda, sanayide kullanılabileceğini, e, daha fazla kullanılabileceği yönünde e, söylemlerin başlamasıyla gümüş olan talebin artacağı, aynı zamanda kırk sekiz olan gümüş onsunun bu sene içerisinde görme ihtimalinin fazla olacağını düşüncesi gümüş olan talebi arttırdığını gördüm. Onun dışında kesme altın, çekili altın almak yerine insanlar biraz daha garanti yola girdiğini görmekteyim şu an. Ata lirası işçiliğin azalmasından dolayı ata lirası kimisi tercih ediyor. Kimisi çeyrek altın, çünkü alış satış arasındaki makas daralınca artık ben bu saatten sonra çeyrek altın ata lirası alsam benim için mantıklı olabilir düşüncesiyle hareket ediyorlar. Ha, olabilir mi? Mantıklı bir şey diyemem. Sertifikalı gram altın tercih edenler vardı. Tabii ki çıkma gram alanlar vardı. Her daim buradan iletiyorum. Çünkü yollara düşenleri bekliyorum diye. Yine takipçi aile üyelerinden gelenler oldu. Hepsinin ayaklarına sağlık. Çok teşekkür ederim. Farklı farklı illerden dahi gelenler oluyor. O da beni gururlandırıyor, mutlu ediyor. Allah razı olsun. Hepsinin ayağına sağlık. E, kimisiyle sohbet etme, kimisiyle iş yapma e, şansımız oluyor. İş yapalım, yapmayalım. Her daim samimiyetimle iletiyorum zaten. Sizleri görmekten mutluluk duyuyorum. E, ve yoğunluk olmadığı zamanda da zaten rahat rahat sohbet etmek, bir şeyler içme fırsatımız oluyor. Genel itibariyle özellikle böyle bir gün bitirdik diyebiliriz. Tabii piyasalardaki durum ne durumda, nasıl hareket ediyor onları söyleyelim. Şimdi Sayın Şimşek'in konuşmaları ve vermiş olduğu sorulara cevaplar var. Onları değerlendireceğiz bugün. Onun yanı sıra fiyatla alakalı şöyle, dolar T L otuz iki otuz altıdan devam etmekte. otuz, otuz iki üç yüz altmış serbest piyasada fiyatlanan bir dolar T L var. Yani yatay düşüş seviyesinde devam ettiğini görmekteyiz. Beklediğimiz bir yükseliş var fakat o gelmediğini devam ediyoruz. Euro T L otuz beş yüz otuz şeklinde bir miktar düşüş olduğunu, otuz beş üç yüzden haftaya kapattığımızı fakat şu an için otuz beş yüz otuzdan fiyatlanan bir Euro T L görmekteyiz. Özellikle paritede bir yükselişin meydana geldiğini görmüştük dolar endeksinin düşüşüyle beraber. Fakat şimdi ise Euro T L'de bir miktar ufak gevşeme, dolar T L'de gevşemenin devam ettiğini görmekteyiz. Parite anlamında kısa vadede Dolar daha fazla değer kazanabileceğini iletirken, çünkü kısa vadede Euro T L e, beklentimizde bir miktar gevşeme olabileceği, yani dolardan daha fazla gevşemenin olabileceği, çünkü Euro bölgesinde bir faiz indirim beklentisinin daha erken gelebileceği düşüncesindeyiz. Bu anlamda da paritede tabii ki Euro şu an için kötü vaziyette, fakat sene sonuna doğru kapanışını bir on iki seviyelerden yapınca, yapacağı düşüncesi içerisindeyim. Sterlin T L kırk yedi yüz altmış kırk birlere merdiven dayamıştık. Tekrardan bir ufak geri çekilme oldu. Ons altın güne iki bin dört yüz elli beş seviyesinden başlamıştık fakat şu an için iki bin dört yüz yirmilerden fiyatlandığını söyleyebiliriz. Ons altında bir gerileme meydana geldi. Tabii ki bir kar satışlarının olduğunu söyle düşünebiliriz. Aynı zamanda İran Cumhurbaşkanı'nın ölümüyle alakalı suikast söyleminin olabileceğini piyasa yokluyordu. Suikast söylemi çıkmadı oradan. E, kaza söylemi devam etti ve ondan da ons altın tabii ki bu jeopolitik krizleri, riskleri fiyatlayan bir e, özellikle enstrüman, bir e, yani özellikle varlık ve o yönden iki bin dört yüz yirmilere kadar gevşediğini şu an görmekteyiz. Zaten iki bin dört yüz otuzlara kadar maksimum yükseliş olduğunu düşünüyorduk. Fakat iki bin dört yüz elliler test etti. Bunu gördük. Gram altın iki bin beş yüz elli T L'den serbest piyasada gün içerisinde fiyatlandı. Dolar T L'nin hiçbir etkisi yok. Nötr. Fakat ons altının yükselişi tabii ki gram altını iki bin beş yüz ellilere kadar getirmişti. Çeyrek altın dört bin altmış beş alış, dört bin yüz on iki satış, yarım altın sekiz bin yüz altmış, sekiz bin iki yüz yirmi beş, tam altın on altı bin iki yüz kırk altı, on altı bin üç yüz seksen beş ve ata lirası on altı bin altı yüz doksan yedi, on altı bin sekiz yüz on iki şeklinde serbest piyasada fiyatlanıyor. Gümüşün fiyatına şöyle bir baktığımız zaman onsunda bir gevşeme oldu. otuz ikinin üstüne atmıştık. Şu an otuz bir doksan birden fiyatlıyor. Bir miktar daha gevşeme olabileceğini düşünüyorum. T L'si otuz üç kırk yediden fiyatlanıyor vaziyette. Orada da T L bazında da özellikle ons e, gümüş destekli bir gevşemenin olabileceği düşüncesindeyim. E, bu anlamda ilerleyen dönemler için tamamen paramızdan almak yerine dolar T L'nin yatay olduğu süreçte altın ve gümüşten kademeli almak, parçalı almak çok çok kıymetli. Bunun altını çizerek söylemek gerekiyor. Bunları aktardıktan sonra tabii ki on dört ayar yirmi iki ayarı da söyleyelim. on dört ayar bin üç yüz kırk beş alış, bin yedi yüz altmış sekiz satış. Gayet fiyat aralığı e, fazla. on dört ayar ve yirmi iki ayar ürünlerde işçilik var çünkü işçiliksiz bilezik diye hiçbir şekilde yirmi iki ayarda mümkün değil, yoktur. yirmi iki ayar bilezik iki bin iki yüz seksen bir alış, iki bin dört yüz on satış şeklinde fiyatlanıyor. Bunları aktardıktan sonra arkadaşlar Sayın Şimşek'in konuşmalarına geçelim. Ee, Şimşek şöyle ki, öncelikle pozitif olan on iki yıl sonra Fitch Türkiye'nin kredi notunu arttırdı. Evet, güzel bir şey. Bu da zaten borsadaki hareketlenmek bizim e, T L'mize olan e, tabii ki yönelimi arttırdı. Bununla alakalı kötü bir şey düşünemeyiz. Ne güzel, ne mutluyuz. Yani o, yani iyi olan şeylerden mutlu olduğumuzu her daim iletmeye çalışıyoruz. Fakat e, bunun dışında enflasyonla alakalı açıklamalarından sonra dolar kuruyla alakalı bir açıklama yapmış. Hemen ona değineceğim. Eğer dolar T L şöyle ki arkadaşlar, hemen rakamları e, söyleyeyim size.
Enflasyon, kur, e, kuru serbest bırakınca kur üzerinde bir enflasyonist baskı oluştu. Tamam, doğru. Evet, geçen seneleri söylüyor. Deprem kur etkisi, vergi etkisi, bek-, beklenti kanalı üzerinde bütün bunları düşündüğümüz zaman son bir yılda enflasyon ciddi bir şekilde yükselişe geçti. Doğru. Buradaki işte sebebin dolar kurunun sadece yükselmesinden değil, para arzından dolayı olduğunu da telaffuz etseydik bence doğru bir cümle kurmuş olurduk. Bir piyasa, biz piyasada döviz almasak lira, yani biz e, satılan yabancı yatırımcının satmış olduğu dövizi, doları biz almasak şu an dolar kuru belki de yirmili rakamlara kadar otuzun altına düşerdi. Peki yirmili rakamlara düşseydi enflasyon bitecek miydi, düşecek miydi? Bunun haricinde geçmişteki olan fiyatlar, zamlar, yükselişler bitecek miydi, bitecek miydi? Onun soru işaretini koymak lazım. Onun dışında evet, TÜİK verileri açıklayacak. Enflasyonla alakalı ortamın bir miktar e, gerileme olduğunun açıklaması muhtemelen yapılacak. Üç harflerde biz enflasyonla alakalı gerçekten işaretleri göreceğiz mi? Gıda enflasyonu, içecek enflasyonu başta olmak üzere en önemli şey, çünkü insan yaşamını devam ettirebilmesi için gıdaya ihtiyacı var. Bunu görebileceğiz mi? Bu soruların cevabı. Hani ben yirmili rakamları göstermekte veyahut da yirmili rakamları telaffuz etmekteki amacı anlamış değilim tam olarak. yirmili rakamlar, biz dolar kuru yükselmesini isteriz. Dolar kurunun doğru fiyatlanmasını isteriz. Milletçe benim düşüncem bence o olmalı. Çünkü her ürün gibi doğru bir fiyatlama olacaksa ülkemiz için her varlıkta o zaman mantıklı bir ticaret olur. Onun dışında dolar kuru yirmi T L olduğunda ithalatta patlama olur. Hepimiz bunu biliyoruz. İthalatta patlama olursa zaten ihracatın durumu ortada. İhracatçı içinde de ne demiş? Hemen onu söyleyelim. Ee, söyleyelim. Ne demiş? Hemen şöyle bir altta e, ihracatçı ile alakalı önemli cümleleri vardı. E, Sayın Şimşek'in hemen onu açıklamasına bakalım. İhracatçı üzülmesin şeklinde de e, yine tam olarak tam cümlesini almaya çalıştım da şimdi göremedim arkadaşlar. İhracatçı e, beklentisi karşılanacak, o üzülmesin söylemi. E, bu fiyatlardan yüzde kırk civarında e, bozuma itilen bir ihracatçı var. Aynı zamanda dolar kuru bu fiyatlardayken e, ne ihracatçı hem de ne de e, turist bekleyen turist işletmecisi yüzü güler bir hale gelebilir. E, bunu da, da tabii ki söylemek gerekiyor. Yani dolar kuru ile alakalı beklentim benim. Her daim iletiyorum. Dolar yatırımı zaten yapılmaması taraftayız. Dolar bazlı varlıklar ancak yatırım yapılabilir düşüncesi içerisindeyiz ki dolar bazlı kazançlar olabilsin. Piyasalarla alakalı bunu söyledikten sonra kira artışıyla alakalı önemli bir e, açıklaması var. Kira artışının yüzde yirmi beş sınırı devam edecek mi şeklinde net bir şekilde açıklama yapmış. Devam etmesi için ben bir sebep görmüyorum. Etmemesi gerektiğini düşünüyorum şeklinde. E, tabii ki kiracı ev sahibi konusundaki durumunda ne olacağını ilerleyen günlerde, günlerde bakacağız arkadaşlar. E, bu şekilde özet geçmiş olayım. E, detaylı bir şekilde okumak isteyenler birçok şu an haber kanalında var. İzleyebilirler veya okuyabilirler arkadaşlar. Ben videoyu çok fazla uzatmamak için daha fazla detay vermek Artık daha fazla detay vermeyeyim istiyorum. Genel bir fiyatlara baktığımız zaman e, artık bundan sonra önümüzde bir faiz açıklaması olacak. yirmi üç Mayıs'ta, yani Perşembe günü saat ikide Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararını muhtemelen sabit tutma yönünde verecek. yüzde ellide sabit tutacak diye düşünüyorum. Eylül'e kadarki süreç böyle devam edecek gibi duruyor. Elimizde faiz arttırma işte enstrümanı var. İşte faiz koridorunu arttırdık vesaire gibi söylemler olacak. Fakat ben bir faiz artışı beklemiyorum. Benim düşüncem bu yönde iletebilirim. Gelelim e, faizle alakalı bilgileri aktardıktan sonra e, bunun dışında borsamızda. Borsamızda şöyle ki bir artış bugün de devam etti. yüzde bire artın yakın bir artış. E, yüzde sıfır nokta doksan on bin yedi yüz kırk seviyesinde bir kapanış sağladı. Özellikle yabancı yatırımcının geldiğini görmekteyiz artık. Yabancı yatırımcı bankaları e, tercih ediyor. Ben banka yatırımı gerçekleştirmiyorum. E, o yüzden özellikle iletmem gerekiyor bunu. Yani almak isteyenler alabilir. E, Türk Halk Bankası artı sekiz şeklinde, Albaraka artı altı şeklinde devam etti. Ama Gübretaş vardı, örnek veriyorum. Gübretaş fena değil. Şekerbank'ta bir yükseliş gördük. E, Aksa Enerji'de benzer bir yükseliş gördük. Holding bazında Alarko tutuyoruz elimizde zaten. Orada da bir yükseliş gördük. Genel itibariyle BIST yüz tarafındaki değerlenme on bir bin dört yüze kadar soluksuz şu an devam edebilecek gibi duruyor. Çünkü yabancı yatırımcının artık ayak sesleri net bir şekilde duyulduğunu görmekteyiz. Buradaki on bir bin dört yüzün yanı sıra BIST'te tabii ki borsa bazlı bakmak lazım. üç yüz otuz dört dolarlara kadar gelmiş bir BIST yüz var. üç yüz yirmi dört dolarlar kritik seviyeye geçtik. Artık önümüzde üç yüz kırk iki dolar var. üç yüz kırk iki dolarları geçtikten sonra da fiyatlanabilecek bir BIST yüz görürsek orada yeni hedefler verebileceğiz. Tabii ki endeks bazında yeni hedefimiz on beş binler. E, ama bunu telaffuz edebilmek için de borsanın özellikle dolar bazlı daha fazla değerlenmesini, yani şimdi biz ne diyoruz? BIST yüz tarafında değerlenme var fakat benim elimdeki sepette, benim elimdeki şirketlerde bir değerlenme görmüyorum. Bunun için önemli noktalardan bir tanesi nedir? Her hafta ilet, yani, e, her ay neredeyse iki video iletiyorum. Pazar günleri cazip hisseler videosu. Cazip hisseler videosuna bakarsanız bana kalırsa kıymetli olduğunu düşünüyorum. Oradan en azından size kazandırabilecek, e, sepetinize değer katabilecek, e, şirketlerle alakalı bilgi aktarmaya çalışıyorum. Onun yanı sıra, e, yine özellikle, e, dolar bazlı beklediğimiz hedefin geçilmesiyle beraber, yani üç yüz kırk dört dolarları geçmesiyle beraber yine, e, beklediğimiz endeks dışında da, e, hisse bazında artışları görebileceğimizi düşünüyorum. Merakla takip ediyor olacağız. Borsa tarafındaki hedeflerimiz belli. Borsa sepetimizi koruyoruz zaten. E, kar realizasyonu şu an gerçekleştirmenin bir anlamı olmadığı düşüncesindeyim. Genel itibariyle borsadaki düşüncem pozitif. on bir bin dört yüz lira kadar gelebilecek bir borsa, borsa etkisinin olabileceği. Bunun yanı sıra kriptolara bakalım. Kriptolarda arkadaşlar e, altmış yedi bin yedi yüz dolar civarında hareketlendiğini, altmış yedi bin yedi yüz yetmiş, altmış sekiz bin dolarlara kadar gelmiş bir Bitcoin görmekteyiz. Genel itibariyle Bitcoin tarafındaki sepetimizi zaten iki bin yirmi dört Nisan iki bin yirmi beş Ocak'a kadar tutmayı planladığımızı iletmiştik. Burada altcoin'ler tarafındaki hareketlilik yetmiş beş bin dolarlardan sonra başlayabileceğini ilettik. Ethereum üç bin yüz yirmi dört dolarlara kadar geldik. E, ve geçtiğimiz pazar kriptolarla alakalı cazip kriptolar videom oldu. Orada özellikle sepetinize ekleyebileceğiniz kriptolarla alakalı bir bilgi aktarmaya çalışıyorum. Biliyorsunuz o da yine, e, ayda iki hafta bunu yapmaya çalışıyorum. Bir kripto, bir hisse, bir fon, e, videosu şeklinde hazırlamaya çalışıyorum size. Bu hafta kripto videosu oldu. Cazip kriptolar şeklinde inceleyebilirsiniz onları da.
Burada Ethereum, yani genel itibariyle Bitcoin tarafında bir gevşeme bekler haldeyim. Fakat o gevşemeyi görmeden ani artışların şu an için görmüyorum, düşünmüyorum. Yani bir altmış iki bin dolarlara kadar geri çekilme sonrasında tekrardan bir atak yapabilir. Ee, bana kalırsa artık Amerika seçimleriyle alakalı bir fiyatlama genel piyasalarda zaten Amerika borsası, Bitcoin piyasası, ons altın tarafında olacağı düşüncesi içerisindeyim. Amerika piyasalarından sonraki son, yani seçim sonrasındaki özellikle Trump'ın seçilebileceği yönünde şu an bir düşünce var piyasalarda. Ee, seçimden bir yıl sonra ki süreçte kripto tarafında güzel hareketlilikler olmuştur arkadaşlar. O yüzden zaten e, sepetimizi iki bin yirmi beş Ocak'a kadar tutmayı planlıyoruz. Altyapısının sağlamlığını o kadar size ileteyim. E, burada e, ben bilmiyorum, ben yapamıyorum, ben sepet kuramam demeyin kesinlikle. Kurabileceğiniz şekildedir. Yani mobil bankacılık tarafından yapabileceğiniz birçok hesap var. E, fazla değil. Varlığınızın onda ikisiyle tercih edebilirsiniz. Burada elimizde bulunan sepetler belli. Kripto sepetimiz var. Fon sepetimiz var. E, Türkiye borsası sepetimiz var. Değerli maden sepetimiz var. Gayrimenkul sepetimiz var. Yabancı hisse senetleri Midas tarafından almış olduğum sepet var. Yabancı hisse senetlerini bulunduruyorum. Aynı zamanda bir ufak da döviz sepeti bulunduruyorum. Hani küçük bir miktar, o fazla bulundurmuyorum. Döviz biliyorsunuz, döviz gerçekleştirmiyorum. Sadece geçiş süreci için belki değerlendirilebilirse diye düşünüyorum. Onun dışındaki e, kafa yapımız belli. E, burada varlık yatırımı daha çok varlıksızlaştırmaya, önlemeye yönelik hareketlerde bulunuyoruz. Yani sorular geliyor, artık üzülüyorum o soruları duymaktan. Ya da hocam evimi satayım faize yatırayım mı? Benim faizle alakalı düşüncem belli zaten. Maddi manevi zarar vereceği düşüncesindeyim. Onunla alakalı zaten sosyal medyamdan paylaşımlarda da bulunuyorum. Artık gülerek yani bunlarla alakalı yatırım yapıyorum. Hani e, ev satılmaz, konut satılmaz, gayrimenkul satılmaz. Yerine doldurmak istediğinde o fiyatları bulamazsın. Kim gün gelir sattığın paranın kapısını alamazsın bak. O gün gelir onu yaşarsın, dersin ki ben nereden sattım? Ve bunları da yaşayan tonla insan var. Hakikaten söylüyorum. Geliyorlar burada sohbet ediyoruz. Ben işte o yüzden sohbet önemli diyorum ya. Laf lafa açıyor. İnsanlarla sohbet ediyoruz. Yani neler karşıma çıkıyor. Yani insan insana her zaman bir şey katar düşüncesindeyim. İşte duyuyorum onlardaki hikayeyi. Zamanında faize yatırdık. Maddi manevi zarar gördüm. Şimdi hiçbir varlığım yok. Yani bunları duyuyoruz. Elimden geldiğince de işte e, varlıksızlaştırmaya yönelik adımlar kim atıyorsa onlara karşı geleceğim. Elimden geldiğince de doğru bildiklerimi her daim iletmeye çalışacağım. Burada elinizden geldiğince arkadaşlar nakit para, cash para elinizde varsa ve fırsat gördüğünüz noktalardan gayrimenkul alınır. E, fırsat gördüğünüz noktalardan pazarlıklı bir şekilde arsa tarla alınabilir. Bu fiyatlardan biz bulamayacağımız düşüncesi içerisindeyim. Ve faiz indirimleri yakındır. Bu senenin sonuna doğru olacağını düşündüğümüzde bu fiyatlar ister istemez faiz indirimleri olduğu zaman o arsayı satacak, o gayrimenkulü satacak adam o fiyata satacak mı? O fiyatta tutacak mı malını? Tutmaz. Parasal bolluk oluştuğu zaman bir eve beş tane talip var. Şimdi adam o beş tane talip içerisinde istediğine istediği fiyattan satıyor. İşte bugün durumları yaşamamak için oturacağın hele ki ev varsa ihtiyacı yönelik araba alacaksan al otur. Yani onunla alakalı düşünme. E, ben en çok verdiğim örneklerden bir tanesi kredi kartından on iki taksit e, beyaz eşyası alma dönemi vardı biliyorsunuz. İki, yani her zaman alınabilir de iki sene üç sene önce enflasyonun süreç devam ediyordu. Adamın evinde beyaz eşyası buzdolabı yirmi senelik, çamaşır makinesi on sekiz senelik, işte bulaşık makinesi otuz senelik varsayımda bulunuyorum. Öyle bir sohbet geçmişti aramızda da tarihlerini tam hatırlamıyorum, yani sayılarını hatırlamıyorum ne kadar senelik olduğunu. E, burada işte hocam ben dolar mı alayım altın mı alayım sohbet ediyoruz. E, sohbet sohbeti açtı. Ne kadar ne kadar süre evlisin vesaire falan. Konu konuyu açtığı zaman öyle sohbet etmiyoruz. Bazen uzuyor diyorum öyle sohbet ediyoruz. İşte e, evindeki eşyanın kaç senelik olduğunu söz geldi sordum. Hani kaç senelik abi dedim evindeki eşya o zaman, hani beyaz eşya vesaire falan. Biri yirmi senelik, biri on beş. Bunu söylemi duydum. Dedim ki abi sen rica ediyorum ya dolar altın vesaire falan telaffuzunu geç, konuşmayalım bunu. Sen kredi kartını on iki taksitte e, kredi kartı kullansam mı kullanmasam mı vesaire. Tamam işte kredi kartının doğru kullanımı burada. Kredi kartını on iki taksitten şu an çamaşır makinesini, buzdolabını aldı, bulaşık makinesini o zaman almamış. Geliyor hatta şimdi e, sadece bulaş, e, şeyin e, bu çamaşır makinesinin sadece tek taksitiyle bile baktığın zaman hani fiyat o kadar yükseldi ki diyor. E, çamaşır makinesinin fiyatı, bulaşık makinesinin fiyatı. Ben bulaşık makinesini o fiyatlarının hiçbirini göremezken alamam yani şeklinde bir telaffuzu vardı. Şimdi tam hikayeyi tut, yani hatırlayamıyorum. E, parça pinçik e, hatırladığım için iletmeye çalışıyorum. Yani e, enflasyonist ortamda, böyle gibi ortamlarda önce tamamlaman gerekenleri tamamla. İhtiyacına yönelik hareket et. Ondan sonra zaten yatırım yapman gerekenleri, evet sepetini kur, e, işte yapman gereken sepetten adımlarını at. Genel düşünce böyle olmazsa e, başka türlü çıkış yolu olmaz. Finansal özgürlüğümüze kavuşamayız. Sabah altıda, yedide, sekizde artık her neyse kalkıp yün gelecek canımız istemediği zaman mecbur kalıp gideceğimiz işlere gitmeye devam edeceğiz. İşte bunun için zaten finansal özgürlük diyoruz. İşte bunun için erken emeklilik diyoruz ki e, gerçek emekliliğe pek güvenemediğimiz için elimizden geldiğince kendi emekliliğimizi kendimiz oluşturmamız lazım ki doğru yolu bulalım. Her daim de ben buradan sizlere destek olmaya çalışacağım. Elimden geldiğince doğru bildiklerimi iletmeye çalışacağım. Hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızı görüyorum. Te- ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorum yapan elleriniz dert görmesin. Abone olmayan arkadaşlar varsa da abone olurlarsa sevinirim. Yolları düşenleri de tabii ki her daim beklerim. Memnuniyetten teşekkür ederim. Saygılarımı sunarım. Sağlıcakla kalın. İnşallah yarın e, nasipse tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlarınız olsun inşallah.